Arkadaşlar merhaba. Face I D'yi kapatabilmek için ayarlara basıyoruz. Ardından Face I D ve parolaya basıyoruz. Burada Face I D'yi ayarladıktan sonra girmiş olduğunuz parolayı yazmanız gerekiyor. Yani tuşlamanız. O parolayı tuşluyoruz. Aşağı doğru iniyoruz. Bakın Face I D'yi sıfırla diyor. Bu alana basıyoruz. Ardından parolayı da kapatabilirsiniz. Parolayı kapata basıyoruz. Kapat butonuna basıyoruz. Buradan şifrenize girmeniz gerekiyor. Apple şifreniz. Kapat butonuna bastığımızda tekrar parolanızı giriyorsunuz. Parola kapatma işlemi de Face I D ile birlikte gerçekleştirilmiş oluyor. Umarım bu konuda sizlere yardımcı olabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkürler.